Evet, pandemi süreci devam ediyor. Koronavirüsle ilgili aşılamalar, ikinci doz ve artı mutasyonla ilgili şimdi kafaları karıştıran mevzu mutasyonlu virüs. Acaba daha mı tehlikeli? Bunu nasıl algılamamız, nasıl bakmamız lazım bu meseleye? Bunu konuşalım. Profesör Doktor Haydar Sur, Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı. Hocam canlı yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Feridun Bey. Saygılar sunuyorum. Hayırlı yayınlar diyorum.
İnşallah efendim. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Pandemi süreci yaklaşık bir yılı artık devirdi, geride bıraktık. Şimdi ise Avrupa'da, ilk önce Avrupa'da görünen ve mutasyonlu virüsten bahsediliyor. Türkiye'de de birçok ilde görüldü. Nedir mutasyonlu virüs? Daha mı tehlikeli?
Şimdi şöyle, virüs insan üzerinde hayatını idame ettirme, neslini sürdürme çabaları çerçevesinde kendi bünyesinde yapabileceği değişiklikleri yapıp başka bir deyişle kendini insana uydurmaya çalışıyor. Bu çabaların genetik yapısındaki değişikliğe yansımış kısmına mutasyon diyoruz. Şimdi bir yere kadar virüsler kendilerini değiştirebiliyorlar ama bir yerden sonra da değiştiremiyorlar. Yani asıl karakteri yine koronavirüs olmak kaydıyla bazı özelliklerinde değişiklik yapabiliyor bünyesinde. Şimdi ortaya çıkacak olan mutasyonlar, birden çok mutasyondan bahsetmemiz lazım burada. Bir tane bir şey değil bu. Bugün ne kadar bize gelen o orijinal virüsten biraz daha bizim için tehlike meydana getirebilir veyahut da daha iyi, ılımlı bir virüs haline de gelebilir. Her ikisi ihtimali de açık kapı. Bunun ne olacağını bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Ama bugüne kadar ortaya çıkmış İngiltere, Güney Afrika, Brezilya mutasyonları, Türkiye'de de Sayın Bakan'ın geçen hafta açıklamasıyla 196 kişide görüldü mutant virüsler dediği duruma baktığımız takdirde şunu söyleyebiliriz ki orijinal o ilk tanıdığımız virüse göre bulaşıcılığı daha yüksek. Bu virüsün bulaşıcılığı daha yüksek ama öldürücülüğünün daha fazla olduğuna dair bir şey yok. Hatta öldürücülüğünün biraz daha az olduğu yönünde de görüşler ileri sürülüyor. Bilmiyoruz daha. Çok da fazla hani numune elimize geçip onun karakterini tam olarak tespit edemediğimiz için bunun sadece bir belirsizlik olduğunu bugün için söyleyelim. Ama zaman içinde Daha tehlikeli virüs yönde bir mutasyon geçirebilir mi? Geçirebilir. Daha ılımlı ve insana daha az zarar veren bir hale gelebilir mi? Gelebilir. Yeni mutasyonları da konuşuyor olacağız ileriki günlerde. Bu böyle kalmayacak gibi görünüyor. Sadece bunu söyleyeyim.
Anlıyorum. Peki bu noktada mutasyona karşı yeni tedbirler alınmalı mı? Gerçi mutasyonun bir önceki virüsle öldürücülüğü noktasında, tesiri noktasında net bir şeyler söylemek şu anda erken dediniz ama bu noktada açıklamalar da yapılıyor birçok bilim kurulu üyesinden de.
Zor. Evet. Evet.
Yeni tedbirler alınmalı mı?
Var olan tedbirler sıkılaştırılmalı desem nasıl olur? Daha iyi ifade olur herhalde.
Evet.
Zaten alınması gereken tedbirler kişiler olarak, bireyler olarak fertler maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edecekler. Devlet olarak, politika olarak yapabildiğimiz kadar aşılama yapacağız. Ve onun dışında kurumsal ya da sosyal hayatın döndüğü yerlerde bireysel önlemleri zedelemeyecek, onlara halel getirmeyecek düzenlemeler ve sıkılaştırmalar yapacağız. Ama mesela şunu soruyorsak eğer, hafta sonu var olan sokağa çıkma yasakları hafta içine de çekilsin mi, İş yerlerini biraz daha kapatalım mı gibi sorular olduğu takdirde, şimdi bunun cevabı çok müşkül. İnsanların evlerini geçindirecek takati kalmadı. Dolayısıyla sağlığı biz önceliklendiriyoruz ama ben bir sağlık profesyoneli, görevlisi olarak, bir hekim olarak bunu hep düşünüyorum ama evinde yiyecek ekmeği olmayan insan en sonunda ölsem de fark etmez düzeyine gelir. Ki insanları, aileleri, mahalleleri, esnafı, çalışanları bu hale getirmeden ne önlem alabilirsek onlarla baş etmeye çalışacağız. O açıdan sosyal hayatı tam durdurmadığımız sürece koronavirüs bugün olduğu gibi tam olarak kaybolmadan varlığını sürdürecek, hatta bazı mutasyonlarda yapmaya devam edecek. Bunun önüne geçecek net şeyimiz nedir? Aşıdır. Aşıyla bunu önüne geçtik. Ama aşıda da şöyle kısıtlamalar var. Dünya ülkeleri üretilen aşının bugüne kadar üretilen aşıların 4'te 3'ünü 10 zengin ülke kendi aralarında paylaşmışlar.
Yani orta halli ülkelere ve yoksul ülkelere böyle sadaka kabilinden dozlar gönderiliyor. O ülkelerin ihtiyaçlarına yetmeyecek. Böylelikle bir müddet sonra aşılı olmayanlar sağa sola gidemez, şunu yapamaz, bunu yapamaz diye bir aşı pasaportu meselesi de gündemde sıcak olarak tartışılıyor. Bu sefer zengin ülkelerin vatandaşlarının serbestçe dolaştığı, yoksul ülkelerin kendi ülkelerine hapsedildiği ve kendi kaderlerine terk edildiği, hakkaniyetsiz, vicdanın kabul etmediği bir dünyaya doğru gidiyoruz gibi bir endişe var bende.
DSÖ tercih etmiyor gerçi. Evet.
Bunun önüne geçmek için Dünya Sağlık Örgütü'nün aşı üreten fabrikaları kontrol altına, Birleşmiş Milletler'in bir alt kuruluşudur biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü.
Evet.
Aşıları kontrol altına alıp ülkelere, nüfuslara, oralarda görülen vaka sayılarına filan bağlı bir formülle eldeki mevcut aşıları hakkaniyetli bir şekilde dağıtmaya başlaması lazım. Böyle bir sistemin kurulmasına zengin ülkeler müsaade etmiyor şu anda. Aşıyı üreten ülke kendi vatandaşlarının tamamını aşılamadan vermiyor. Demek ki dışarıdan gelecek aşılara karşı da bizim ümidimiz, kolumuz, kanadımız biraz var, biraz da kırık gibi. Son ümidimiz ve duamız da memleketimizde kendi aşımızı üretir hale gelmek. Biliyorsunuz 4 tane aşı faz 2'yi bir tanesi geçti, faz 3'e geçti. Diğer 3 aşı da faz 1'den faz 2'ye geçti. Onların bu sezon sonuna, yani yaz dönemine kadar aşı üretmesi pek mümkün görünmüyor ama acaba önümüzdeki sonbahara Türk aşılar kendimize yetecek mi diye beni bir öyle bir ümidim var içimde. İnşallah olumlu olur gelişmeler de bunun için dua edelim. Bu kadar sıkışık olduğumuz günlerde aşı karşıtlığı tartışması yapanları da Allah affetsin. Milyonlarca insanın vebalini üstüne alıyorlar yarım yamalak bilgiyle.
Anlıyorum. Yani evet Sayın Sur, yani şimdi konuşmalarınızdan anladığım kadarıyla bazı tedbirlerin esnetilmesi için bu noktada aşıyı işaret ediyorsunuz size.
Diyeceğim budur.
Doğru mu anladım?
Evet, evet doğru anladım.
Anladım. Peki kafe ve özellikle kafe ve lokantaların belirli bir ölçüde tedbirli bir şekilde açılması söz konusu olamaz mı?
Tabii ki olabilir Feridun Bey. Bunların hepsi olabilir ama memleketin halini görüyorsunuz. Biraz önce ben sizin yayınınıza bağlanmadan sizin verdiğiniz haberi buraya not aldım.
Evet.
İçişleri Bakanlığı'ndan gelen resmi bilgi, yurt çapında hafta sonu 32.181 kişiye ceza yağdı diye haber verdiniz.
Evet.
Yani bu insanlar sokakta rahat durmayan lokantanın masasında rahat durabilir mi acaba? Evet. Bunu nasıl sağlayacağız? Vatandaş bilinci olmadan bu konuştuklarımız boş konuşmalar, boş. Onun için ben yani teknik olarak benim görüşümü sorarsanız seyreltilmiş masalarla kafelerin ve restoranların açılması gerekir. O insanlar da ekmek yiyecekler.
Kesinlikle.
O insanlar da orada çalışan garsonlar, bulaşıkçılar, oraya gıda ve malzeme satan şirketler, o esnaf oraları kiralamış işletmeciler, bunların her birisinin çarkının dönmesi lazım. Biz uzun zamandır çarkları durdurduk. Yani seyreltilmiş masalarla açılması lazım ama vatandaşlar olarak da esnaf olarak da bir masa daha fazla alayım da 3 kuruş daha fazla alayım dediğiniz zaman ip kopuyor.
Maalesef. Maalesef.
Mesela minibüsleri seyreltilmiş binilsin diyoruz. Televizyonda izliyoruz 32 kişiyi doldurmuş 10 kişilik minibüste. Minibüsün şoförü başta ihlal ediyor. Ondan sonra ben vatandaşa ne diyeyim? Ondan sonra da minibüse binmek yasaktır diye bir kural gelse televizyona çıkıp yine kendileri ağlıyorlar bu sefer. Vatandaşın kuralı ihlal etmesine önce esnaf karşı çıkacak ki onun çarkı suhuletle dönebilsin. Esnafın desteğini tam alamadık bu noktada. Esnaf kuralları ihlal ederek 3 kuruşun peşine düşünce böyle uzun şeyler oldular, kesintiye uğradılar. Çünkü toplum olarak biz hastalığı hafife aldık. Hastalık hafife alınacak bir durumda olmadığı halde. Bu noktalara dikkat edilerek esnafın desteği alınarak kafelerde, restoranlarda açılmalıdır. Benim görüşüm bu yönde.
Anlıyorum. Çok net söylediniz hocam. Ben de bu açıklamanızdan ötürü ve bizleri de aynı zamanda aydınlattığınız için çok teşekkür ediyorum. Canlı yayına katkılarınızdan ötürü. Çok sağ olunuz.
Sağ olun. Ben de saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet, Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haydar Sur efendim bizlerleydi.